Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine yedi bin altı yüz on sekiz ile tarlaya gidiyoruz. Bu sefer bugün başlıkta da gördüğünüz gibi e, ayçiçeklerimizin bir tanesi biçilecek. Bir tarlamızı biçmeye e, gidiyorlarmış şu anda. Şirketten yetkili birisi aradı. Izgarayı takmıştık zaten. Hatta Feyza ile sabah ararlarsa diye şuralarını temizledik. Dönmesinde sıkıntı olmasın diye. Şimdi de Feyzoş'la tarlaya gidiyoruz. Ayçiçekler biçilecek. Hemen ardından biz de Feyza'yla ızgara çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aktaş Köyü'ne gidiyoruz. Aktaş Köyü'nün yanındaki tarlamız bugün biçilecek. Aynı anda geldik tarlaya biçerlerle. Ee, bir tanesi sol taraftan, bir tanesi de sağ taraftan biçmeye başladı.
Hemen ızgara çekmeye başladık. Babam başladı, ben de birazcık drone'la çekim yaptım. Bugünkü işimiz bu tarlaya, biçilen yerlere hemen ızgara çekmek. Küçük yardımcılarım. <laughs> Bu sene bu ayçiçeğimizde e, iki kere sel geçmişti. Sonrasında şiddetli bir rüzgar olmuştu. Bayağı rüzgar esmişti. Hatta bu selin ve rüzgarın etkisiyle ayçiçeklerimizin bir kısmı yatık. Yani bunlar tabii şu çok aşağıdakiler belki biçerin ağzına girmeyebilir. Bayağı bir aşağıda. Biçer şuradan biçiyor yaklaşık, yani bir on santimden falan. Ee, bunlarda bir kaybımız olabilir. Bakın burada bayağı yatmış. Göreceğiz bakalım nasıl olacak sonuç. Biçime devam ediyoruz. Biçtikçe bir yandan ızgara çekeceğiz. Daha burada damlama filtremiz duruyor. Ayçiçekleri çiğnememek için bunu burada bırakmıştık. Bunu da e, biçimden hemen sonra alırız. Bunun da daha tabii filtrelerinin temizlenmesi gerekiyor. Şuralarının, yani şunların içinde filtreler var. Bu filtrelerin temizlenmesi lazım. E, seneye tekrar kullanabilmemiz için bu seneden temiz bırakırız.
Onlar biçime ve e, devam ederken, babam da ızgarayı çekerken biz de köye döneceğiz. Feyza, Melda, ben. E, Toros'un gazı yok. <laughs> Kırmızı yanıyor ve dünden beri kırmızı yanıyor yani. Bayağı da bir gezdik. O yüzden şimdi gidelim bir gazı dolduralım. Gaza takmazsam arabayı gitmez tabii. <laughs> Şimdi gazı doldurmaya gideceğiz. Hem de ben öğlen yemeğimi yiyeceğim. Sonra Feyza ile birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Buraya geleceğiz. Tekrardan babamla değişeceğiz yani. Babam eve dönecek. Biz ızgara çekmeye devam edeceğiz. Şimdi ben Feyza'ları almaya gidiyorum. Diğer baştan onları alacağım. Oradan da köye gideceğiz. Feyza ile Melda e, tarlanın içindeki o taşları şarampole atıyorlar. Şarampolümüz zaten bayağı bir boşluk. Zaten bitirdiniz değil mi artık? Az bir şey kaldı.
Herhalde ondan sonrası da atsın ben.
Melda at ablacığım, orada da varsaydı.
Bu ne bindi ama?
Hadi hadi, çok az bir şey kaldı. Yoktur orada zaten taş. Hadi git bak hemen. <laughs> Gel.
Ben ablayım.
Ben... <laughs> Baktın mı sona kadar?
Baktım.
<laughs> Ayağına diken battı bak şimdi bak.
Dur bir bekle.
Ayağına diken mi battı?
Hayır, toz girdi. Çünkü gömüldüm ya tozun içine.
Tamam, silk ayaklarını.
Çok diken var ya. Ayaklarımın her yeri diken oldu.
Evet, benim de taş battı.
Ben de onu çıkartacağım derken parmağım deldi.
Hadi gidiyoruz köye.
Haydi gidelim.
Ayağım ayağım.
Allah.
Ya Rabbim, indiğimiz
Abla ne yaptın?
Direkt asfalta da çıkamayız.
yerlere bak.
Şey sütçü gelir. Yavaş yavaş.
Zaten yol bozuk, taşlı, baksana.
Evet.
Oo, asıl.
Hızlı nasıl ineceksin? Lastikler dağılır arabanın.
Sütçü mü geliyor?
Evet.
Sütçü değil o be, normal araba.
Sütçü değilmiş.
<laughs>
Ne bileyim, beyaz bir şey görünce sütçü zannettim.
Şey daha korkunç görünüyor. Arkadayken böyle boşluk gibi duruyor.
Çok da hızlı inmedi bu arada diğerine göre.
Evet. Çünkü frenleyerek indim. Hızlı olmasın.
Kavuncuymuş.
Kavuncuymuş ya Rabbim ya Resulallah.
Sütçü dedi.
Gazı fullledik. Şimdi eve dönüyoruz. Ee, öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Feyzoş'la. Sonra da tarlaya. Gelmek istemiyor mu yoksa ben de?
Evet. Çünkü arkadaşlarımla buluşmak istiyorum.
Arkadaşlarınla buluşmak istiyorsun.
Evet. Çünkü bir daha gelmeyecekler.
Bilemiyorum artık, bakarız duruma göre. Eve bir gidelim.
Yani.
Yemeğimizi yedik. Şimdi babamın yanına gidiyoruz. Şuradan dönmesi de Allah'ım bir zor. Aktaş'a gidelim yeniden. Tarla bitmiş midir sence Feyza biçimi?
Bilmem.
Bence bitmiş olabilir. Şimdi Muhammed abi filtreyi getirdiğine göre o geldiğinde yarıda olsalar iki biçer hızlı iş ilerliyor. İş hızlı ilerliyor. Hızlı iş ne demek?
Sağ serbest.
Şuradan dönelim. Heh. Tarlaya geldim. İşe bile başladım hatta. Babam buradan bir iki dönmüş. Bir tane de ben geldim. Şimdi de gidiyorum. Sanırım biçiminde az bir kısmı kalmış artık orada. Ee, kamyon ve biçerler duruyorlar. Şimdi burada bazı yerler çok otlu. Mesela şurası çok otlu. Bunun sebebi erkekleri kırmıştık biliyorsunuz ki bu tohumluk ayçiçeği olduğu için e, onların <clears throat> bir ay öncesinden kırılıyor. Onlar zaten bütün olarak yerdeler. Şöyle göstereyim onları da. Şimdi bunların da kafalarından tohumları aldılar. Hatta kafalar bakın böyle tarlada kalıyor yani. Biz bunları gübre olarak tarlaya bırakıyoruz.
Tarlanın o kısmını bitirdim. Şimdi buradan yeni bir çizi açacağım kendime. Şöyle bir tane sıraya gireyim. O ikisi de kırmızı oldu ya. AYÇİÇEK sıralarından kendime e, çizi yapacağım. Şu iki tanesine tekerler denk gelsin diye ayarladım. Sağ teker bir tanesinin üstünden, sol teker de bir tanesinin üstünden gidecek şekilde. Zaten babamın e, ekimi düzgündür. <laughs> O yüzden dümdüz çıkarım ben. Buralarda biraz toprağın yapısından e, ayçiçekler kısaydı. Bir de hala sel izleri var bakın. Buradan da sel akmıştı. Tarlanın şu ucundan sel akmıştı. Oradan sel akmıştı. E, bayır gelen her yerden sel akmıştı. Ayçiçeklerimizi yatırmıştı. Dışarıda resmen fırtına çıktı. Buradan tabii ben üç dört tur kadar attım. Ee, ilk çiziyi attıktan sonra. Şimdi bu tarafta dönüyorum. Bayağı bir rüzgar var dışarıda. Hani tarladaki toprağı kaldırıyor yukarıya, yaprakları, ayçiçeklerinin o e, kafalarını falan. Bugün zaten hava kapalı ve yağmurlu gösteriyordu. Yeli geldi, seli de gelir diye bir söz var bizim buralarda. Hayırlı yağmur olsun eğer yağarsa da. Bugün Eskişehir'e döneceğim. Bitirebilirsem belki bitiririm tarlayı. Bitiremezsem babam gelir bitirir artık. Yapacak bir şey yok. Kuyunun hizasına kadar geldim zaten. Şu arada küçük bir kısım kaldı. Daha sonrasında yine kendime bir çizi açarak devam edeceğim. Ayçiçeğinin biçimi bitti. Benim de bu kadarcık bir yerim kaldı. Bu biçere hatta yer kalmamış bile biçecek. O boş dönüyor. Diğeri biçerek bitirdi.
Bayağı bir fırtına var. Hala rüzgar çok esiyor. Bir dinmedi. Her yer toz kalkıyor sürekli, geri iniyor falan. Bakalım. Allah'tan motorlar kabinle. <laughs> Kabinle olmasaydı şimdi böyle tozun toprağın içinde tarla bozuyor olurdum. Rogar'a geldim. Herhalde bu sefer kurtarır ama bir dahakinde tam üstüne denk gelirim diye düşünüyorum. Şimdi bakacağım bakalım nasıl olacak. Evet, bu kurtarıyor sanırım. Tozdan da zaten zar zor görüyorum. Evet, bu tam denk geldi vallahi. <laughs> Bir dahakinde ama tam üstüne denk gelecek. Onu da ayarlamam gerekecek. Rüzgar da şiddetini iyice arttırdı. Şimdi bakalım bu turda motorun çok e, filtresine falan gelecek mi göreceğiz. Biraz önce şurada <laughs> kabak, kabak nereden çıktı ya? Ayçiçek yaprakları uçuşuyordu. Şöyle geçeyim rogarı. Devam edeyim. Koyun geldi yanıma. Babamı aramıştım haber vermek için. O da açmadı. Şimdi şöyle geri döneyim. Buradaki kabağı yeni e, kırmışlar galiba. Burada da ayçiçekler toplu kalmış. Allah'ım. Bayır aşağı yerden dönmeye çalışıyorum. Şimdi onları... Ay. Köpek. Ödümü patlattı. Şöyle yapsak. Şöyle yapsam. Acaba dağıttırabilir miyim? Onları da dağıttırabilirmişim. <laughs> Kimi kimin tarlasında avlıyorsunuz siz ya? Allah Allah.
Makineye takıldılar biraz da ona havlıyorlar ama. İlk defa böyle bir şey <laughs> yaşıyorum bu arada. Aa, tavşana bak. Ana gitti. Oo. <laughs> Bugün burası çok maceralı. Bir parçanın daha sonuna geliyorum. Gidince kapatacak, bitecek. Daha sonrasında yine oradan kendime bir iz açarım. Ayçiçeklerimiz tohumluk. Ee, zaten hani biliyorsunuz <laughs> yağlık ekmiyoruz. Sadece tohumluk ekiyoruz. Yağlık ekebilmek için de zaten tohumluk ayçiçeğinden iki kilometre, en az iki kilometre e, uzaklıkta olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bizim bir ayçiçek tarlamız daha var. Benim videolarımda daha sık gördüğünüz o tarla biçilmemiş. Orası duruyor hala. Buradan başladılar Aktaş'tan. Aktaş e, bizim köyün arazisi. Daha sonrasında Körasan'a doğru ilerliyorlar. O tarlamız Körasan'a daha yakın. Ne zaman sıra gelirse onu da o zaman biçeceğiz. Bir o tarlamız kaldı biçilecek. Bir de mısırlarımız kaldı biçilecek. Tabii daha tohuma hiç başlamadık. Damlama kalmış tarlada. Izgaraya da takıldı tabii ki. Şimdi onu bir ana nasıl indiririz? Tamam. Şimdi toplamam gerekiyor tabii bir de onu. Toplayıp kenara alacağım. Şimdi bir dahaki sırada gene takılacak. Allah'ım rüzgara bakın. Ayçiçeklerine takılıyor. Bunu ben bu rüzgarda toplayamam gibi. En azından şurada birkaç sıralık açsam kendime yetecek. Ekten çıkmış bir de. O yüzden kalmış muhtemelen. Şurada ekten çıkmış. Oho, devamı nerede acaba? Hiç gözükmüyor bile. Bu tarafta bir de köpekler var. Allah'ım. <laughs> Gergin. Gelsene ya.
Aldım. E, elime alamamışım. Aa, gitme, hayır. Izgara çektiğim yere çekiyorum. En azından şimdilik benim işime engel olmasınlar diye. Bunu tabii bir gün arabayla gelip almak lazım buradan. Tarlada bırakılmaz. Evet, hallettim. Hadi devam edelim. Rüzgar çok fena esiyormuş. <laughs> Aşağı inince bir kere daha iyice anlamış oldum. Saçım başım hepsi birbirine girdi. Damlamayı toplamakta da bayağı zorlandım. Bu tur benim e, artık son turum olacak. Babam geldi. Babamla değişeceğiz. Benim Eskişehir'e gitmem lazım. O yüzden e, işi burada bırakıyorum. Şu anda tarlanın tam taşlı yerindeyim. <laughs> Şöyle göstereyim size de. Bayağı bir taş var burada da. Şimdi buradan sonrasında artık babam devam edecek. Izgaranın demirlerine taşlar gıcır gıcır etti. Allah'ım. Ağzım çok kötü oldu, dişlerim. Ay, gıcır gıcır. Babam gelecek derken ızgaradan bir tanesi koptu. O yüzden şimdi ben traktörle köye dönüyorum. Onu burada tamir edemeyiz. O yüzden eve dönüyorum traktörle şimdi. Yollarımız bayağı bozuk. Bunlar da yine o bahsettiğim selin ee, akmasından kaynaklı olarak şöyle yolun orta yerinde ve sağ tarafında taşlar çok fazla. Babamlar onu tamir edecekler. Sonrasında devam ederler. Muhtemelen videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün ayçiçeğimizi biçtik. Yerine de hemen ızgara çektim bir kısmını en azından. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.